Türkiye'de mutasyonlu virüse rastlanması tedirginliğe neden olurken alınan tedbirlerse etkisini göstermeye devam ediyor. Vaka ve ağır hasta sayılarında başlayan azalış vefat oranlarına da yansıdı. İşte virüsle mücadeleye ilişkin son rakamlar.
En ufak bir gevşemeye tahammülümüzün olmadığını belirtmek isterim.
Hasta, vaka ve ağır hastaların sayısı azalırken can kayıplarında da düşme eğilimi tabloya yansıdı.
Son tabloda yüz elli sekiz bin yüz üç kişiye daha Covid on dokuz testi yapıldı. on iki bin iki yüz üç yeni vaka tespit edildi. Hastaların sayısı bin dokuz yüz sekiz olurken on dört bin yüz on hasta daha iyileşerek sağlığına kavuştu. Vefat sayıları da düşmeye başladı. Bakın son tabloda iki yüz on iki kişi virüs sebebiyle hayatını kaybetti.
Hasta sayılarındaki azalma yoğun bakımlarda da kendini gösterdi. Yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış sekiz virgül bire indi. Ağır hasta sayısı ise üç bin sekiz yüz doksan bir oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, salgının yıkıcı etkisinin azalacağına inanıyorum mesajı verirken, Bilim Kurulu üyelerinden aşı kararsızları için uyarı geldi.
Aşılanmayan kişiler yine risk altında olmaya devam edecekler. Bu hastalıkla karşı karşıya kalabilecekler.
Toplumsal bağışıklık için aşı umut olurken, Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir tribünlere dönüş için tarih verdi. Salgın şartları uygun olursa Mart'tan sonra hedefimiz liglere seyircili olarak devam etmek dedi.